Ortağımın sunduğu Bir Fikrim Mi Var başlıyor.
Hoş geldiniz değerli izleyenler. iki bin on bir yılında Türkiye'nin girişimcisi kim olacak? Şöyle söyleyelim, memleketin kalburüstü fikir ve projelerinin yarıştığı girişimci programı hep beraber buradan başlayacak ve hem ekranda izleyenler hem sizler burada Türkiye'nin iki bin on bir yılında girişimcisini seçeceksiniz. Ve diyeceğiz ki hep beraber Türkiye olarak soracağız. Bir fikrim mi var? Evet, dört yıldır üniversite platformunda düzenlenen Bir Fikrim Mi Var girişimcilik projesi sonunda artık N T V ekranına geldi. on üç hafta sürecek bu yarışmada bir fikir ve bir proje arayacağız. Ve aradığımız proje ve bir fikir bir buluş, bir icat değil. İşe yarar bir fikir. Yani yatırım yapılabilecek, hayalleri süsleyen, aynı zamanda hayatımızı kolaylaştıracak, bize heyecan verecek bir fikirden bahsedeceğiz. Bu fikrin sahibi aynı zamanda bir milyon liralık bir ödülden de pay almaya hak kazanacak. Peki biz bu fikri nasıl bulacağız? Çok değerli, müthiş bir jüri ekibimiz ve danışma ekibimiz var. İzninizle ilk ismim hakikaten çok değerli bir hanımefendi. Kendisi aslen bir eğitmen ama yirmi altı ülkede iki yüz altmış mağazada tüm dünyayı müşterisi haline getirdi. Alkışlarınızla Koton Mağazacılık Eş Başkanı Sayın Gülden Yılmaz geliyor.
Eğer çok istersen olur. Bir fikrim vardı. Müşterimi dinledim ve herkesten daha iyi anladım. Bu beni yirmi dört ülkede iki yüz altmış mağazaya ulaştırdı.
Bir diğer jüri üyemiz de hani derler ya, ha işte bu sattı. Limonatadan uyuyan bir devi aldı, zirveye oturttu. Yepyeni ürünlerle soframızı süsledi. Bugün aramızda Uludağ İçecek Grubu dördüncü kuşak e, bir şirket yöneticisi Sayın Ömer Kızıl.
Hayal et ama hayalperest olma. Bir fikrim vardı. Herkesin aklına gelebilecek basit bir fikri hayata geçirdim. Bugün milyonlarca şişe ev yapımı tadında limonatayı sofralara ulaştırıyorum.
Son jüri üyemiz ise hepimizin ayaklarını yerden kesen bir adam. Öyle söylüyorum onun için çünkü uçmanın da çok ucuz olduğunu söyledi. Hepimizi havalara yükseltti. Alkışlarınızla Pegasus Hava Yolları Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Ali Sabancı.
Düşüncede mütevazi olmayın. Bir fikrim vardı. Kimse inanmadı. Beş yıl önce yola çıktık, şimdi milyonlarca misafir uçuruyoruz.
Evet, burada sadece jüri üyelerimiz değil, değerli akademisyenlere de e, yer vereceğiz. Çünkü bir danışma kurulumuz var. Lütfen o isimler için de kuvvetli alkışlar rica ediyorum sizden. Özyeğin Üniversitesi Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Sayın Şirin Tekinay. Çukurova Üniversitesi Makine Mühendisliği Bölümü Öğretim Üyesi Profesör Doktor Sayın Necdet Gelen. Warwick Üniversitesi Türkiye Direktörü Profesör Doktor Sayın Ali Rıza Büyükuslu. Hem değerli izleyenlerimize hem salonumuzda bulunan değerli öğrencilere seslenmek istiyorum. Aslında bir fikrin bulunmasında söz sadece jüri üyelerinde olmayacak. Aslında son sözü burada bulunan genç beyinler ifade edecek bize. Son kararı onlar verecek. Bir yarışmacıyı daha, geriye kalan yedi yarışmacıdan birini daha siz koruma altına alıp buradan üzgün gitmesini ya da mahzun gitmesini engelleyebilir. Onun da finale taşıyabilirsiniz. Elinizdeki elektronik ekipmanlarla birlikte, seçim aletleriyle birlikte, butonlarla birlikte bir kişiye de şans siz tanıyacaksınız. Onun için bu burada bulunan öğrencilerimize teşekkür etmek istiyorum ama öncelikle İstanbul Üniversitesi'nden gelen arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. Yine aramızda bulunan Marmara Üniversitesi'ne, Yıldız Teknik Üniversitesi'ne, Kocaeli Üniversitesi'ne, en önemli teşekkürlerimizden biri de Bir Fikrim Mi Var yarışmasını çekimlerine ev sahipliği yapan Maltepe Üniversitesi'nin yönetiminedir. Onlara da teşekkür ediyoruz. Bugün Çorum'dan Antalya'ya, Manisa'dan Bartın'a kadar yurdun dört bir yanından gelen yarışmacılarımız kendi fikir ve projeleriyle karşımıza çıkacaklar. Ama önce yarışmacılarımız buraya gelmeye nasıl hak kazandılar onu bir izletelim size.
Genelde satın alma yoluyla olacağını düşünüyorum.
Vatandaşın e, cenazesi, yıkaması, gömmesi, mevlüdü.
Olmaz o. Dalga atmayacak. Ciddi dalga atmayacak.
İki bin ben bir fotoğrafınızı alsam, Tuzla'ya çıkarsam yüz kilometre, bunu high definition görüntülesem, bunu bilmiyorum nasıl edeceğim.
dört metrelik vermek zorunda değiliz.
Çok küçük minimum, minimum, minimum ücretlerle download edilecek bunlar.
Dünyada yok.
Aslında bilgisayar mantığıyla çalışan ama bilgisayar değil. Robot. Komple. Tablet değil.
Saatte iki kuruş yapıyor. Suyun içinde yürüyüş yapılabiliyor. Hatta dans bile edilebiliyor. Kol bastı yapıp halay bile çekebilirsiniz.
Evet, sanıyorum artık heyecan dorukta ve yarışmacılarımızın jüri karşısına çıkma zamanı geldi. Onlar içeride kırmızı odada bekliyorlar. İddialı sekiz tipi seyretmeye siz hazır mısınız değil misiniz? Onu da bir alkışla anlayalım. İlk yarışmacımızı davet edeceğim izninizle. Kendisi yüzdüren aparat diyor Hasan Şahin, alkışlıyoruz kendisini.
Merhabalar. Merhabalar.
Hasan Bey, hazır mısınız?
Hazırım, buyurun.
Buyurun sahnemize.
Teşekkür ederim. İsmim Hasan Şahin, otuz altı yaşındayım. Trabzonluyum. Eski potansiyel suçlu.